İtalyan bir aileye ait. İtalya'nın başkenti Roma'da on altıncı yüzyılda inşa edildi ve dünyanın en pahalı evi. Villa Aurora, ülkede asrın müzayedesi olarak adlandırılan açık artırmayla satışa çıkarıldı. Online olarak gerçekleştirilen açık artırmada Villa Aurora'nın minimum açılış fiyatı üç yüz elli üç milyon euro olarak belirlendi. Ancak dört yüz yetmiş bir milyon euro değer biçilerek üç yüz elli üç milyon euro fiyatla başlatılan açık artırmaya bugüne kadar teklif verilmedi. Villa yedi Nisan'da açılış fiyatı yüzde yirmi düşürülerek iki yüz seksen iki milyon altı yüz bin euroya satışa sunulacak. Bu arada İtalyan basınında villanın talipleri arasında Bill Gates ve Brunei Sultanı da var.